Üst düzey kamu yetkililerine 30 bin lira seyyanen zam yapılması meclise bir teklif olarak getirilmişti biliyorsunuz. Ve bu çok büyük tepki almıştı. Bu tepkide de insanlar haksız değillerdi. Emekli 16.800 lira alırken, asgari ücret 22.100 lira gibi komik bir seviyede kalırken, dul ve yetim maaşlarını konuşmaya bile utanırken insan bir de üst düzey yöneticilere 30 bin liralık seyyanen zam yapılması konuşuldu. Bu meclise kadar da getirildi arkadaşlar. Yani itirazlar bu kadar yüksek bir volümden dile getirilmemiş olsaydı muhtemelen geçirilecekti ve o 30 bin liralık seyyanen zam da yapılacaktı. Yapılmasın mı? Hayır, yapılsın. Hiç sorun değil. Ama önce emekliye sen seyyanen zam yapıp insanların maaşını yoksulluk sınırının üzerine taşımak zorundasın. Önce sen asgari ücretliye zam yapıp o 22.100 liralık komik maaşı doğru yerine getirmek zorundasın. Ondan sonra orta düzeyde yap, üst düzeyde yap, milletvekiline de yap, kime yapıyorsan yap kardeşim.